Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç gün dört gün mü önce e, bilmiyorum ama üç gündü sanırım. üç gün önce attığımız videoda dört abone çekilişi vardı. üç abone çekilişi yazmıştık ama da, karar değiştirdik. üç dört abone yaptık. Başlıkta dört abone. Arkadaşlar çekiliş sonucu diye başlıyor. Şimdi bir iki kere çevireceğim. Bir kere çevireceğim. Acaba şanslı kişi kim olacak? Hadi. Kim? Kim? Oha, Ege ile Çamlı. Sen kazandın. Emre Baba e, X X Pro. Az kalmış ya. Gınım kalmış. Şuna bak. Arkadaşlar e, çekiliş sonuçları bu kadardı. Haftaya yani birkaç gün sonra pazar günü falan ya da şimdi ya şimdi bu videoyu izledikten sonra bir çekiliş videosu daha atılacak. Bu beş beş abone çekilişi olacak. Yapmanız gerekenler aynı ama çıkanlara ve çıkanlara ge- gene çıkmıyor. Yani Ege ile Çamlı gene sana çıkarsa olmuyor. Olmuyor yani. Ege ile Çamlı'ya direkt götürelim de reklam çıktı. Arkadaşlar haftaya gelecek ya da şimdi gelecek arkadaşlar. Güle güle. Görüşürüz.